Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail, yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Artık hayalet teknolojiyle dedektör firmasına girmiş bulunmaktayız. Hayalet Teknoloji Instagram, TikTok, YouTube ve Facebook'ta sizlerle arkadaşlar. Bütün dedektörü yapmaya başladık. Ayak radarı, gradyometre, manyetometre, efendim uçurtma başlık, paraşüt diyoruz ya. Pulse ve VLF tüm cihazlar artık bundan sonra direkt Hayalet Teknoloji'den alabilirsiniz. Yani hayalet dedektör. Şimdi ilk ürünümüzü hemen tanıtıyoruz arkadaşlar. Hayalet radar. Yani aynı ben gibi dedim, bundan girdim. Piyasada buna benzer şeyler var ama bu biz biraz daha geliştirdik ve gerçekten güzel oldu. Nedir hayalet radar? İşte köyün içinde efendim herkesin ortasında bulunan yerlere bakamıyorsunuz. Değil mi? İnsanlar görecek diye bir sürü endişe, bir sürü telaşemiz var. Bunlara bir son veriyoruz arkadaşlar. Süper bir şey çıkarttık. Tamam. Muadilleri var ama onların hepsi çöp. Bak şimdi. Nasıl bir cihaz? Şöyle güzel bir çantası var. Bunu böyle açıyorsun çantasını. Tamam. Hop. Şöyle. İçerisinde kullanacağız programın sertifikası. Tamam. Ondan sonra şöyle de düz tuttum lan. Bakayım. Düz. Yakın çekim. Oldu mu? İyi mi? Sana diyorum.
Yani netliyor. Tamam.
Konuşmuyorsun oğlum ya.
Tamam.
Vallahi Allah. Netliyor değil mi?
Tamam. Tamam, net sorun yok.
Ya belki çekiyor da. <laughs> Evet. Şu arkadaşlar. Tamam, bunu böyle koyuyoruz. Tamam. Ondan sonra ayak bileğimize takıyoruz. Ve bakın bu 5 metre kadar bir derinliğe inerek oda, mezar, tünel bunların tespitinde kullanıyoruz. Tamam mı? Metal de görebiliyor ama derinlik arttıkça metali görme şansı azalıyor. Toprak yapısına göre derinlik azalabilir ama hani normalde 5 metredir. Fakat ben diyorum ki arkadaş 5 metreyi görmesin bu. 2-3 metreyi görsün yeter bana gizli yerlerde. Çünkü bundaki amacımız budur. Bunu normal alıp da efendim açık yerde kullanmaktansa normal gradyometreyi kullanmak daha mantıklı. Ama bununla ayağına takıyorsun bunu, hiç kimse görmüyor. Tamam mı? Pantolonun içine koyuyorsun. Elinde telefon kardeşim. Telefona bağlanıyorsun. Telefonla bunu çatır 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 çekiyorsun. Ve ne oluyor? Hiç kimse ne olduğunu anlamıyor. Sen sanki oyun oynuyormuşsun gibi telefonda efendim çeşmenin önünde gezebilirsin.
Tümülüsün tepesine çıkıp, yanlarına çıkıp odayı mezarı bulabilirsin. Pardon, ne odayı mezarı? Tünelleri tespit edebilirsin. Hem canlı çekim yapabiliyor hem de efendim nokta nokta çekerek 3 boyutlu görüntü çıkartabiliyorsunuz bununla. Evet, eğer hayalet radarı istiyorsunuz arkadaşlar benden alabilirsiniz. Benim numaralarım belli. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Ya da aşağıda bir numara var. Oraya yazabilirsiniz. O da benim oğlanım Yunus Berke Oruç'un telefon numarası. <laughs> Ona kilitledim abi. O yapacak. O yüzden hayalet radar hayalet gibidir. Kimse görmeden her şeyi tespit eder arkadaşlar. Evet, böyle bir cihaz. İçerisinde tabii ki şarj aleti falan da var. USB ile böyle bu değil mi lan? Her türlü telefonun şeyini olan bir USB cihazı var. Böyle güzel bir çantası var. Tamam, muhtemelen siz bunu cebinize atacaksınız, götüreceksiniz. Ondan sonra da böyle takıyorsunuz, oluyor, bitiyor. <laughs> Kendi ürünüm arkadaşlar.
Çok basit, çok basit anlattın ya.
Kendi ürünüm, <laughs> tamam. Takın kullanın. Test ettim, onayladım. Güzel bir cihaz. Şimdi bir dahaki videoya anlatacağım nasıl kullanılır. Hoşçakalın. Ben de kalın. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Ne demiştik? Hayalet radar nasıl kullanılır? Ayağımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Hiç kismeleri görmeden bulunan köyün ortasındaki çeşmede, tümülüste, cartta, curtta rahat rahat çekebilirsiniz. Tamam mı? Çaktırmadan. Adı gibi kendi de hayalet. Ne yapıyoruz? Önce hemen içine sokuyoruz, tamam mı? Ondan sonra şimdi ben pantolonun üstüne yapacağım ama siz yine pantolonun altına yaparsınız. Ben görün diye öyle yapacağım. Gel yaklaş.
Çorapların kıyakmış.
Kıyaktır çoraplarım, oğlanın çorapları. <laughs> Şöyle. Böyle. Şöyle. Süper oldu. Ondan sonra ne yapıyoruz? Telefonum nerede? Telefonum ver. Şimdi önce bunu açıyoruz. Yaklaş lan. Açıyoruz diyoruz. Sen hayal mi kuruyorsun abi? Yandı mı ışık? Tamam. Açtıktan sonra program var da programı açıyoruz.
Program açılsın.
Hı?
Program açılsın. Onu göstereyim mi?
Tamam. Gel şimdi.
Evet, programımızı açıyoruz. Tamam, şimdi burada gerçek zamanlı yazıyor. Bakın gerçek zamanlıya bastığımızda tamam mı? Şurada bağlan var. Sesini de açalım. Bağlana basıyoruz ve bağlandı. Cihaza bağlandı. 3140. Şimdi bu yüksek bir değer şu an burada. Tamam mı? Çünkü niye? Altımızda bina var. Altımızda metal var. Şimdi şöyle gezeceğiz. Mesela gel böyle şimdi. Hı. Normalde binlerde falan olur bu, tamam mı? Şu anda bu 3000'lerde. Daha sonra arazi çekimleri yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi yüksek. Dalgaları görüyorsunuz. Çok yüksek. Evet. Dediğim gibi normalde 1900'lerde falan olacak bu. Detayını sonra yine anlatırız. Şu an rakam yüksek çünkü altta oda var. Altta işte ne var? Altta demirler falan var. Şuradan devam edelim. Şuraya bak şimdi ayağıma. Ayağıma, ayağıma, ayağıma. Allah seni kahretmesin. Bir çekim yapmayı da beceremiyor yani. Hem ayağımı çekeceksin. Şöyle bak. Hem ayağımı hem onu. Şöyle yürüyoruz arkadaşlar. Normal yürüyoruz, tamam mı? Yavaş yavaş. Burada bu rakamı gösteriyor. Tamam mı? Çalışma sistemi bu. Tamam, sonra arazide ekstra bir şey. Gelsene ya, nereye gidiyorsun?
Çekiyorum ya, sen devam et.
Arazide arazi kulunda ayrıca çekerim yani. Şu an vakit yok. Çünkü Erzurum'a gideceğim, otobüsüm geldi. Evet. Durum bu şekilde. Bu neydi? Bu anlık. Anlıkta baktığınız grafikler ve sayı bir anda yükselip alçalıyor. Tamam, evet, bilin ki orada bir şey var. Böyle bir şey yaptınız. Bir şey olduğunu anladık. Ama metal, ama o da mezar neyse. Ya da tünel. Ne yapıyoruz? Hemen şunu yapıyoruz. Gel. Şimdi bakın böyle geri yapıyoruz. Şöyle gel. Şey YouTube'da görüyorsun. Geç YouTube burada izleyecek bunu.
Evet.
Hemen geri yapıyoruz. Şurada yeraltı tarama var. Yeraltı taramaya basıyoruz. Tamam mı? Şuna bastığımız zaman burada ayarlarımız var. Adım mesafesi 30. Adım sayısı 7. Biz 7 yapmayalım. Buradan değiştirebilirsiniz bunu. Bunun için ayrıca video yaparım ben. 4 adım diyeceğim. Tamam. Yol sayısı da 4 olsun. Kısa olsun. Yol sayısı da 4. Adım mesafesi 30 iyidir. Genişlik, yükseklik 90-90 tamam diyoruz. Sonra buradan OK'ye tıklıyoruz. Ve çekime hazırız. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle güzel 4 olacak ya. Gel şimdi yanıma gel. O tarafa geç. O tarafa. O tarafa geç. Yani şeyde gözüksün.
YouTube böyle görmez, o yüzden dedim de.
Şimdi ne YouTube görmesin, önemli değil YouTube. TikTok önemli şu anda. Bak şimdi. Bismillah. Başlamadan örnek al diyoruz. 1. Ya gelsene.
Tam görüyor, sen bir devam et. Ben ayağını çekiyorum aynı zamanda.
2. 3 oldu pardon. Böyle 4. Bu şekilde. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sağa doğru tekrar örnek al.
Geri geri gidiyoruz. 3, 4. Çekil oradan. Hop geliyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi ayağımı takip et, ayağımı takip et. Şu ileri geç ayağımı. Tam görsünler ayağımı. Tam hareketimi görsünler. Tamam mı? Basıyoruz. 2, 3. Gel sonunda gel. Gel gel ekrana. Dön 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 dön. Ve son diyoruz. İşte gördüğünüz gibi burada şu kırmızılık, soba çok dibindeydik. Hem sobayı görüyor. Tamam mı? Şu kısımlarda altta bir boşluk olduğunu bize gösteriyor. Metal olduğunu ve bir boşluk olduğunu gösteriyor. Olayımız bundan ibaret arkadaşlar. Tamam. Hayalet radarla kimse görmeden yola devam. Bana ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Altta yazan numaralarda oğlanın numarası ya da oğlana ulaşabilirsiniz bana ulaşamazsanız. Evet, fiyatları da çok yüksek değil. Şimdi burada fiyat söylersem bu sefer bu video 5 sene sonra aynı fiyattan istemeye kalkıyorlar. Söyleyeyim ben fiyatı.
Yok söyleme ya. Altına yazarız.
Fiyat uygun, çok yüksek değil, onu söyleyeyim. Görüşürüz. Hoşçakalın, ben de kalın.